Destur! Şehzade Mustafa Hazretleri!
Baş büryan, sine büryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah. Baş büryan, sine büryan, kılıç alkan eyvallah. Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan eyvallah.
Aslanlarım! İslam'ın kılıcı, kafirlerin korkulu rüyası yiğitlerim. Gazilerim! Seferden yüzünüzün akıyla döndünüz. Allah her daim kılıcınızı keskin eylesin. Hünkârımız düşman avlayan askerlerle kafirlerin üzerine yürüdü. Ve şahbazlarımın hücumuna küffar dayanamadı. Derya aslanı Hızır Hayrettin Paşa da gazilerimi görmeye geldi. Hızır Hayrettin Paşa, kaptanı derya olalı. Küffar kayık bile yüzdürmekten korkar oldu. Allah Kapudan Paşa'mızın ve gazilerimizin yüzünü ak eylesin. Gazi yiğitlerimize akçe dağıtılsın.
Şehzadem, Yüce Rabbim gülen ve aydınlık yüzünüze gam keder getirmesin. Amin. Gazi yiğitlerimiz bir yana, devlet aliyenin dört bir tarafında halkımız ve askerlerimiz isminizi haykırıyorlar. Bu sese kulak verin elbet. Ancak sizi sağır etmesine de müsaade etmeyin.
Merak etme Kapudan Paşa. Hiçbir ses vicdanımın sesini bastıramaz.